Herkese merhaba arkadaşlar. Terk edilmiş çöl köyündeyiz ve Creeper'lara karşı birazdan savaş başlatacağız. Neredeydi bu Creeper'lar? Hemen Creeper'lara bakalım nerelere gitmişler arkadaşlar. Oo, Creeper'lar bayağı uzaklaşmış arkadaşlar. Bir tanesi şurada. 3 tane Creeper vardı. Evet. 1 2 hop 3 bom. Dördüncü atışta Creeper shoot. Evet, diğer Creeper'lar nerede arkadaşlar? Onlar da buralardaydı ama onlar şu an nereye gitti hiç bilmiyorum. Aha. Bir Creeper da burada arkadaşlar. Hemen gördü beni zaten o da. Evet, evet. Aa, okum bitmiş arkadaşlar. Ok bitti. Hemen şuradan kılıç alalım. Bakayım yapabilecek miyim? Evet. Bu Creeper da gitti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Creeper'lara çok yaklaşmamak lazım. Evet, 3 Creeper'dan 2 tanesi gitti arkadaşlar ama diğer Creeper'ı bulamıyorum. Diğer Creeper nereye gitti ve oklarım da bitti maalesef. Ve çok pis yağmur yağıyor. Her an şimşek çakabilir üzerimize. Olabiliriz. Almak istemiyorum, almak istemiyorum. Bakalım şu evde ok var mı? Hemen şöyle evimize gidelim. Bakalım sandığımızda neler varmış arkadaşlar. Hiç güzel bir şey yok sandığımızda. O zaman buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu taraflara doğru yol alıyoruz. Çünkü oklarımın olduğu evler var bu taraflarda. Gidip oklarımızı alacağız. Sen ne güzel bir atsın. Merhaba at. Şu eve de bakalım arkadaşlar. Bu arada Minecraft'ımızda birden fazla evimiz mevcut. Yok, burada da yok. Evet, gidiyoruz. Büyük evimize gidelim. Her şeyin mevcut olduğu bir tane evimiz var arkadaşlar. Şuradan şöyle hızlı hızlı koşuyoruz. Bakın burada da çiftlik evimiz var.
Çok pis yağmur yağıyor ve ben acıktım. Hemen varmış. Evet, koşalım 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 koşalım, birazcık daha hızlanalım. Evet, evimiz orada arkadaşlar, büyük evimiz. Gidelim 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 gidelim. Şimdi burada okumuz olacaktı diye tahmin ediyorum ama maalesef burada okumuz yokmuş. Oo, kötü oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Oklarımı bulduktan sonra devam edeceğim avlamaya. Creeper'ları avlayacağız. İskeletleri avlayacağız. Örümcekleri de avlayacağız. Artık ne bulursak hepsini avlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.